Hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Nasıl arkadaşlar? İyisinizdir bence. Hepinizi çok seviyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi kanalımıza hoş geldiniz. Video çekeceğiz arkadaşlar. Ama ne videosu? Sizden bir video çekecektim. Ama sonra vazgeçtim. Türkiye Süper Lig diye bir maç var. Galatasaray Fenerbahçe arasında. Şimdi ona girdim. Bunu oynayacağız. Dediğimizde iki arkadaşlar sonra tek oyuncu dediğinizde karşı takımı seçip kendiniz oynuyorsunuz. Benim şu anda bu oyunda seçim 3 kupa var görünüyor şurada. Şurada 3 kupamız var arkadaşlar. Burada 3 kupa var. Şimdi Süper Lig şurası. Şurası Süper Lig olan yer. Ve tıkladığımızda şimdi burada 1 artı 3 dediğimizde ortaya çıkıyor. Ben Galatasaray'ı seçtim. Bu oyuna başladım bu taraftan. Önümüzde hangi takım var hemen bakalım. Önümüzde İstanbulspor var. Kazanan şimdi göreceğiz. Ve başlattım. İstanbulspor'la karşımızda böyle çekip vuracağız. Sıralarda vurdular. Hemen de olmadı. Bir şut çekti Galatasaray. Çektik. Olmadı. Bir daha şut. Ah be dedim. Direkten döndü. Şut. Hadi be. Bu oyun sırayla vuruyorsunuz arkadaşlar. Ve gol! Galatasaray 1-0 önde, ikinci dakika. Kullanıyorlar. Galatasaray vurdu. Şu anda defansı. Şut şansı. Gol değil. Ve vurdu. İstanbul. İstanbul atakta şut ve gol. 1-1'e yakaladı İstanbulspor.
Şut. Sırayla. Oynadı. Kalesi bomboş. Atar mısın oradan? Ve 2-0 Galatasaray. <clears throat> Attı o golü. Şut çekmeyi denedi ve olmadı. Defansımız vermedi. Şut kalecisi <clears throat> kurtardı. Hatta bomboş. Bıraktılar onlar. Her an gol gelebilir derken İstanbulspor 2-2 yakaladı. Çekişmeli bir skor. Attı. Ben bir şut ve bomboş kale ya. Atamadılar direkt. Olamaz. Yanlış vurdu ve direkt bir direkt daha. Şut çıkaramadık orada. Hadi. Kazanmalıyız bu maçı. Bir kupamız daha olması lazım bizim. Bu takıma bir kupa daha layık etmez mi sence? Sizce? Şut İstanbulspor'un atmazsa dedim. Atamadılar. Atamadılar. Atamadılar her an. Oldu. Bizim atmamız lazım. Hadi. Hadi bizim atmamız lazım. Bunu gole çevirmemiz lazım derken Galatasaray yakaladı. Attık 3-2. Nerede? Direkt. Direkt. Hadi bir atak daha yap onu. At çevir o golü. Gol olabilir. Bu gol olabilir ve gol 4-2. Ve maç son düdük. Geldik. Şimdi burada yine bu Süper Lig'e tıklayacağız. Burada 16.800 TL var. Tuşu çevirmişim bunu. Şimdi Süper Lig'e tıkladım. Evet, ben gördüm, pardon. Süper Lig'e tıkladım ve gördüğünüz üzere burada Galatasaray ve İstanbul'da ben yendim. Fenerbahçe'den Trabzonspor maçında Fenerbahçe kaybetmiş, Trabzon yenmiş ve önümüzde gördüğünüz üzere Trabzonspor'dan çıkacağız. Konyaspor'dan da Spor maalesef burada kazanmış. Konyaspor'la Alanyaspor'la Kasımpaşa'da da güzel bir galibiyet çıkarmışlar. Güzel bir maç çıkarmışlar herhalde.
Almışlar, güzel maç vermişler. Burada Spor gelmiş. Burada da Beşiktaş maçında Beşiktaş hiç uğraşmadan maça devam edelim. 6 dakika 16 saniyedeyiz. Onlar sahasında oynuyoruz. Öncesinde bizim sahadaydı. İstanbul'da şut kalesi kurtardı. Neyse, Icardi'den geleceğiz. Gideceğiz. Atak onlardan şut kaleci Fernando Muslera. Fernando çizgiyle kurtardı onu. Atak ve gol mü? Sonra Fernando Muslera yani. Kale boş. Şut çıkarır mısın oradan dedim o kadar. Olmadı. Kurtar bunu Fernando Muslera. Kurtar bunu Fernando Muslera. Olmuyor. Son anda kurtar Fernando Muslera. Kurtardı onu Fernando Muslera. Şut çekmek istedi, olmadı. Sıra bizde, atak kaçırdık. Büyük atak. Fernando Muslera, helal olsun adamı. Kaleye bomboş, atar mısın oradan? Atar mısın dedim, gerizekalı gibi vurma topa. Hadi atak devam ediyor. Atak. <clears throat> Yenebiliriz her an. Daha zaman var. İlk sıra zaman alabiliriz. At onu. At onu. At. At. Atar mısın onu? Onu atmamız lazım. Olmalıyız. Trabzonspor hep oynuyor. Trabzonspor oynadık arkadaşlar Real Madrid maçında. Bunu izlemeyi unutmayın sakın. Ama hoş. Hadi. Hadi at. Atalım onu. Atalım onu. Bir dakika. 5 saniye kaldı zaman. Hadi. At onu. At onu. At. Nasıl atamadın? Ve gol. Korner çizgisinden attın onu. Helal olsun sana. Kimin attığını demedik. Sakın gol deme bana. Sakın deme bana bunu. Böyle bir gol olamaz. Arkadaşlar bir de ben hastayım. Sesimi anlayabilirsiniz. Herkese gol. Müthiş bir gol geldi. Sizler için arkadaşlar. Ama nerede kalmıştım? 2-1 bu arada. Ben hastayım arkadaşlar. Sesimden de belli olabiliyor. Hastayım biraz. Yorumlara size geçmiş olsun bekliyorum. Çok hastayım, boğazım acıyor. Sesim bile gitmiş.
Sıra bize, yenebiliriz.
Sen de.
Sıra bize. Evet arkadaşlar. Yendik. İstanbul diyorum. Yendik Trabzonspor'u. Ve önümüzde Spor'la biz karşı karşıyayız. Alanya Spor'la. Alanya diyorum pardon. Antalya Spor'la karşı karşıyayız. Bu maçı çevirip lazım. Bunu atarsak finale yükseleceğiz. Bunu kazanan finalde diyebilirim. Bunu kazanmamız şart. Yani bunu kazanmalıyız. Arkadaşlar size bir duyuru yapmak istiyorum. Ben hastayım. Bakın. Ben hastayım. Bu halimde hasta olmama rağmen hala sizin için gördüğünüz üzere video çekiyorum. Hastayken bile size video çekiyorum. Bu zor. Hastayken kim video çeker arkadaşlar? Ben hastayım. Boğazım ağrıyor. O yüzden yani bu kanala abone olup like atmayı, bildirimleri açmayı unutmazsanız sevinirim. Evet, şu çıkardık. 1-0 kaybediyoruz bu arada. Direkler yeter ama. Bu maçta kaybetmeyi seviyorum ben bu arada. Sakın oynama derken gol. Çıkardık onu golü. 1-1. Daha bir dakikamız var. Bir dakika içinde her an her şey olabilir. Her an her şey saniyemiz olabilir. Biz oynarken her şey olabilir. Evet. Yani çok iyi kontrol yaptın onu, aferin sana. O kontrol çok iyiydi. Bence bir sağ atsaydın onu. Olmadı, Atakan kurtardı Fernando Muslera. Ceza sahasından çıktı Fernando Muslera. Fernando Muslera. <clears throat> Kurtardı Antalyaspor.
Fernando Muslera çıkaramadı. Fernando Muslera çıkardı onu. Fernando Muslera. Hadi iyi iş başarıyorsun. İyi iş başarıyorsunuz takım, hadi. <clears throat> Direnin. Atın artık. Atın. 10 saniye kalmış, atın artık. Atın. Umarım atmasın. Liverpool olsun. Ekstra zaman dedik. Ekstra zaman. 2 dakika, 3 dakika daha verdi bize. Ekstra zaman 1-1. Bu maçı en iyi final yükselmemiz lazım. İkinci yarı bitti. Evet.